10. Sınıf Felsefe Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 69 Tuna Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Felsefe Ders Kitabı Cevapları. Tuna Yayınları sayfa 69 aklınızda bulunsun. Bilgi, genel bir tanımla, özne ile nesne arasında kurulan bağ sonucu ortaya çıkan bir üründür. Özne, süje, düşünen ve algılayan ve bu nedenle aynı zamanda bilen zihindir. Nesne, obje ise zihin dışında bulunan ve zihnin yöneldiği her şeydir. Uygulayalım. Aşağıdaki şemayı inceleyip soruları cevaplayınız. Bilgi felsefesi ile ilgili problemlere ilk çağlardan bu yana cevaplar aranmıştır. Bu problemler 4 grupta toplanabilir. 1. Bilginin imkanı ile ilgili sorular. Doğru bilgiye ulaşılabilir mi? Varlığın doğru bilgisi var mıdır? Doğru bilgi mümkün müdür? İkinci, bilginin kaynağı ile ilgili sorular. Bilginin kaynağı nedir? Bilgiler doğuştan mı gelir, sonradan mı kazanılır? 3. Bilginin sınırları ve doğru bilginin ölçütü. İnsan zihninin bilgi edinme sınırı nedir? İnsan zihninden bağımsız gerçekliğin bilgisi edinilebilir mi? Ne kadar bilebiliriz? Zihnin sınırları aşılabilir mi? Doğru bilgi nedir? Doğruluğun ölçütleri nelerdir? 4. Bilginin değeri, hangi bilgiler güvenilirdir? Bilginin insan ve toplum yaşamında etkisi nedir? Sorular 1. Filozoflar neden bilgiyi problem olarak ele almışlardır? Cevap: Filozoflar bilgiyi problem olarak ele almışlardır çünkü bilgi insanların doğayı, kendilerini ve toplumları anlama çabasının önemli bir parçasıdır. Bu nedenle insanlar, doğru bilgiye nasıl ulaşılabileceği, bilginin kaynakları nelerdir, bilginin sınırları nelerdir ve bilginin değeri gibi konular hakkında cevaplar aramışlardır. İkinci sorulara verilen cevaplar herkes için aynı mıdır? Cevap: sorulara verilen cevaplar herkes için aynı olmayabilir. Örneğin, doğru bilginin ölçütleri konusunda farklı görüşler olabilir. Üçüncü sorulara önem verilmesi, felsefenin hangi özelliğiyle ilgilidir? Cevap: sorulara önem verilmesi, felsefenin kuramsal, teorik özelliğiyle ilgilidir. Felsefe, insanların dünyayı ve kendilerini anlama çabasını konu alan bir bilim dalıdır ve bu çabada problemlerin çözümüne yönelik cevaplar bulmaya çalışır. Dördüncü tabloya eklenebilecek başka sorular var mıdır? Cevap: Doğru bilginin imkansızlığını, septisizm, savunan görüşler nelerdir? Doğru bilginin imkanlığını savunan görüşler hangileridir? 10. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Felsefe Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 69 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.